Onunla evleneceğin için teyzemden boşanacağın doğru mu? Evet mi hayır mı ya?
Evet Ramazan. Doğru. Halide'den boşanıp gidip Güllü'yle evleneceğim. Tamam mı ha? Oldu mu?
Olmadı kardeş. Olmadı Kemal Efendi. İşte şimdi ayıp ettin. Benim teyzem sahipsiz değil, tamam mı? Onun şerefiyle, onuruyla oynayamazsın.
Kusura kalma bacım. Sana da böyle emrivaki oldu ama...
İnsanlık hali canım.
He, hakikaten. Değil mi? Hem sen nereden bileceksin ki Halide Hanım'ın tutuklanacağını, değil mi?
Çiftliğe gitsen ne olur ki?
Olur mu canım öyle şey? Serap Hanım kalbini kırmış bir kere Gülizar'ın. Olmaz.
He, tükürdüğümü yalayamam.
Sen jandarmalar Halide Hanım'ı salana kadar burada bizden idare edersin.
Ya salmazlarsa ne olacak?
Ana. Ah. Ne hale gelmişsin? Ne kadar zayıflamışsın.
Bütün gün böyle ağzını bıçak açmadan oturuyor. Sanırsın yemin etmiş susmaya.
Ana, hadi kalk gidiyoruz. Muzaffer Ali seni çok özledi.
Ben de Ali'mi çok özledim. Ama bu evde kalacağım. Hamza'mın kokusu var bu evde.
Olur mu öyle şey Zehra? Bak artık sen tenekeli değilsin ki. Hem çiftlikte kızım var, torunum var. Oradaki bolluğu da artık ben sana veremem. Hem orada daha iyi bakarlar sana. Zaten Hamza da öyle isterdi. Hadi.
Hamza senin de çiftliğe gelmeni isterdi. Hep dilemez miydi senin çiftçibaşı olmanı?
Ha, dilerdi ama kısmet değilmiş. Kader işte, boş ver. Sen kalk hadi.
Ana, hadi kalk çiftliğe gidiyoruz. Hadi.
Baba sen de.
Ben de mi?
Eşyalarınızı toplayın. Yarın sabahtan çıkarsınız yola.
Sağ ol kızım.
Memnun musun?
Anlamadım.
Sayenizde teyzemi içeri attılar. Memnun musun diyorum.
Ne diyorsun sen Ramazan? Niye bizim sayemizde olsun?
Her şeyi biliyorum ben Serap Hanım. Yavukluğumla bir olmak için teyzemi harcayıverdin öyle mi ha?
Bak Ramazan. Lafını bil de konuş. Benim bu işlerle bir alakam yok.
Ne oluyor Ramazan?
Ne oluyor Ramazan? Sen onu Serap Hanım'a sor. Teyzemi mağdur etmek için ne oyunlar oynuyorlar bir sor bakalım.
Ramazan. Bak Halide mağdur değil. Kendi elleriyle düştü bu duruma. Akıllı ol. Sonra da senden hisseleri aldı. Şimdi de seni bana düşman etmek istiyor.
Bak benim teyzem hata yapmış olabilir. Ama bu sizin ahlaksızlığınızı haklı göstermez, tamam mı? Ya senin el kadar beben var. Yuva yıktığın yetmiyormuş gibi bir de benim teyzemin şerefini lekeliyorsun ya.
Ramazan doğru konuş, lafını bil.
Allah Allah! Ya benim dayımın mezarda kemikleri sızlıyor. Ne diyorsun sen ya? Seni şu tenekeden alıp çiftliğe hanım yaptı hanım. Sen gittin kız kardeşinin kocasıyla fingir diyorsun ya. Ulan
Ramazan.
Haddini aştın Zaloğlu. Bundan böyle ayağını denk al.
Allah'ına dua et kadınsın. Yoksa Allah yarattı demezdim sana ha!
Ramazan. Ramazan.
Ağalar, ağalar. Traktörler geliyor, davranın ağalar. Tarla yolunda gördüm. Kanal açacaklarmış.
Ekrem denen herifin adamları olsa gerek besbelli ağalar.
Yürüyün arkadaşlar. Hadi.
Yürüyün ağalar, yürüyün.
Ya nasıl öyle konuşursun Ramazan? Hem de bütün mahallenin önünde.
Sen bu Güllü'yle Kemal'in bir hatlar karıştırdığından haberin var mıydı? Biliyor muydun? Biliyor muydun?
Ne demek o ya?
Lan ne demek ne demek? Bak Pakize beni delilendirme. Bunların bir halt karıştırdığını biliyor muydun? Teyzemin arkasından iş çevirdiklerini biliyor muydun? Onu soruyorum.
Onlar birbirlerini seviyorlar.
Seviyorlar.
Seviyorlar ya. Hem Halide ile Kemal'in evliliği çoktan bitti. Onlar öyle kağıt üzerinde zoraki nikahlılar yani.
Kız yürü kalk git.